Arkadaşlar halıları ısladım. Şimdi halıları yıkayacağım. Evet, yoruldum biraz işte. Köy havası çok güzel köy. Bir halıyla bir yolluğumu ısladım şu an. Küçük kapı paspasları da vardı, onları da. İşte bak, çamaşır yıkadım. Temizlik yapıyorum bugün. Her tarafa astım. Eşim makineyle yıkayacak şimdi. Bana abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım benim. Size köyden güzel bir hava. Ben halı yıkamakla, çalışmakla meşgulüm. Şimdi eşim yıkayacak halımı. Ben ısladım, sabunladım. O fırçayla yıkayacak. Hazırlanıyor şu an. Her tarafı çamaşır doldurdum. Tabii ki hava güzel olunca köye geliniyor. Bahçelerim. Evet, bugün komşuda kahvaltı yaptık. Az önce kahvemizi içtik. Tekrar işbaşı. Çiçeklerime bakın. Sizlere göndereyim bu çiçekleri, çok güzel. İşte şeftali ağacı. Bakın şeftalileri.
Oradan oraya geçti ya, çok güzel. Ya yazık ya.
Şimdi eşim geliyor motorla.
Ne alakası var?
Halımı yıkayacağım. Tamam, bitti herhalde Şakir'cim, geliyorsun değil mi? Hadi kolay gelsin. Gel bakalım. Şu hortumları alayım şuradan, eline takılmasın. Hortumu takarım en son, sen fırçala. Evet, halılarım yıkanıyor. Eşim tarafından.
Benzin bitti herhalde.
Şimdi duruluyorum arkadaşlar. Ondan sonra dikleyeceğim bunu. Suyu geçecek, sereceğim. Sizleri çok seviyorum. Bana abone olmayı unutmayın. Köyden size bol oksijenler gönderiyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni koymayı da.